Değerli vatandaşlarımız, Çamlık Milli Parkımızda ateşli piknik yapmak yasaktır. Semaver ateşi yakmak yasaktır.
Valiliğimizin almış olduğu karar doğrultusunda ormanlarımızda ateş yakmak yasak. Bilginiz olsun. Evet. Bu konuda biraz daha dikkat edersek, hassas olursak iyi olur. Kolay gelsin, iyi günler. İyi günler, afiyet olsun. Ormanlık alanda ateş yakmak yasak biliyorsunuzdur.
Evet.
İlanlarımızı yapıyoruz sürekli. O konuda hassas olursak, dikkatli olursak iyi olur.
Tabii ki merak etmeyin.
Afiyet olsun, iyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Yayınlanıyor mu abi bunlar?
Değerli vatandaşlarımız, yangın tedbirleri kapsamında komisyon kararı gereğince Çamlık Milli Park içerisinde ateş yakmak yasaktır. Milli Park içerisinde ateş yakanlar hakkında yasal işlem uygulanacaktır. Lütfen gerekli hassasiyeti gösteriniz.
İyi bir karar aslında da hani ormanlarımız yanıyor sonuçta. Yani kimse hani duyarlı vatandaş da var, duyarsızı da var. Ateş yakıyor mesela, ormanlar yanıyor. O yönden iyi. Ama şimdi adamlar gelip hani insanlar, halk gelip buralarda semaverle çay demleyemiyor. O yönden de bir şeylik var mesela. Kalabalık yok. Eskisi kadar rağbet yok. Vallahi bugün geldik. Yozgat mesela Çamlık'a pikniğe geldik. Yer bulamak diyorduk. Tüm masalar boş. Baktı her yerde yer var yani.
Ormanlarda ateş yakılması kalkmasının sebebi çok doğru bir karar olmuş. Çünkü ormanlarda saçma ya da gereksiz yere ateş yakıldığı zaman hem ormanlarımıza hem de çevremize zarar verebiliyor. Ve bu da hem şehrimizi hem de ormanlarımızı kirletiyor. Bence en doğru karar olmuş. Çok sevindim. Biz bir saat önce geldik ve şu an geldiğimiz zaman çok rahat bir şekilde yer bulabildik ve çok güzel bir şekilde oturabildik. Ve bir sürü boş alan var. Daha bir sürü insan gelip oturabilir burada rahatça.
Devletimize bu uygulamış olduğu tedbirlerden dolayı teşekkür ederiz. Çünkü çok yerinde ve doğru bir tespit. Yaz aylarında havanın ısınmasıyla birlikte ormanlık alanlar kendiliğinden de alevlenebiliyorlarken biz insanların da bilmeyerek ateş bırakma ihtimalini de düşünerekten düşünmeleri orman yangınlarına sebebiyet veriyordu. Bu uygulamadan memnunuz. Kesinlikle hani uyan taraftayız zaten bizler de. Ailemizle birlikte evimizde izzetimizi, ikramımızı hazırlayarak geldik buraya. Gayet de iyi oldu. Tedbire tüm vatandaşların uymasını tavsiye ediyorum buradan. Doğru olarak evet, şu gördüğünüz üzere ormanlık alan biraz boşaldı. Tabii vatandaşlar hani aileleriyle birlikte mangal yakma, vakit geçirmek istiyorlar. Haftanın muhtelif günlerinde. Fakat tabii bu tedbirler de bizim için daha da önemli. Yangınların yoğun olduğu bir dönemdeyiz. Kesinlikle hani vatandaşlarımızın bu duyarlılığını tebrik etmek gerekir ki boş kalmasının da sebebi budur. Anlayıştan ötürüdür. Yani Ben boşluğu bu sebepten değerlendiriyorum. Onların da hani aileleriyle birlikte evlerinden bir şeyler hazırlayarak buraya gelmeleri daha doğru olacaktır.
Doğru bir karar çünkü şu sıralar Türkiye'nin birçok yerinde maalesef orman yangınları var. Ağaçlarımız yanıyor maalesef. Doğru bir karar olduğunu düşünüyorum ama evet şu an bir azalmış durumda insanların, işte buraya gelenlerin. Ben sık sık geliyorum her hafta sonu neredeyse pazar günleri. Geçen hafta geldiğimizde bayağı şeye çıktık seyir terasına ve dumanlar yükseliyordu buradan baktığımda yani ve burası Türkiye'nin ilk milli çamlığı. Hani yok olsun istemeyiz gerçekten. Umarım burada öyle bir şey yaşanmaz. Çünkü ben burayı çok seviyorum. O şekilde görmek istemediğimiz manzaralar yani o yangınlar. Bence doğru bir karar. Yok, hiç yakmam ben. Yakarsam da benim portatif ocağım var. Onda çay ya da kahve yapıyoruz. O şekilde risk atacak herhangi bir şey olmaz yani. Hani her şekilde güzel nefes alabileceğimiz bir mekan, güzel bir mekan değerlendirelim dedik ve iyi oldu. Her şekilde bence sadece ormanlar hani ateş yakmak, mangal yapmak için değil. Bu şekilde değerlendirmek için de var bir huzur. İşte insanların hafta içi çalışan insanların hafta sonlarını değerlendirmek için evet nefes alacağı güzel bir mekan olduğunu düşünüyorum yani.
Nefes alacak. Yozgat'ta yaşıyorum. Çamlık'a her hafta geliyorum. Bu yangınlardan dolayı bu Çamlık'ta piknik yapma alanlarını şu anda kapattılar. Ama bundan önce öbür haftalarda, geçen haftalarda burada tıklım tıklımdı. Ana baba günüydü. Yani gerçekten çok güzel bir şey oluyordu. Ama bu yangınlardan dolayı önlem aldılar. Şu anda kimse gelmiyor. Ama gerçekten iyi oldu yani. Niye iyi oldu? Dışarıda yangın ateş yakıyorlar. Ateşlerden de yangınlar çıkıyor. Ortalık kötü oluyor yani. Bir sürü insan kaybımız, hayvan kaybımız, bir sürü şey oluyor yani. Ortalık çok kötü oluyor yani. Yazık oluyor yani. Yani bu önlemler aslında çok güzel bir şey. Yani devamı gelmesini istiyorum.